Bazen özlüyorum Eylül'ü, bazen de Ekim'i, Kasım'ı. Bir onlar saklardı gözyaşlarımı, yalnızlığımı. Bazen özlüyorum ellerim koynunda basıp geçerken gazellere, anılar dökülürdü yüreğimden. Sızı içinde kalıyor bedenim ve üşüyorum. Islanan yanaklarımı rüzgar siliyor. Gizli saklı kaçamak yaşardım sonbaharı. Herkesten, her şeyden uzak. Eylül gibi ıslak, Ekim gibi solgun ve mağrur. Kasım gibi soğuk. Sonbaharın solgun renklerine bürünüyorum. Grileşmiş saçlarım dökülüyor yüzüme. Mendile gerek duymuyor. Rüzgar siliyor vura vura geçmişin kalıntılarını. Bazen özlüyorum yere serilmiş gazellerin içinde dolaşmayı. Bu sonbaharda ne var bilmiyorum beni sarhoş edip alıp götüren, geçmişi önüme seren, içinden çıkamadığım yalnızlığım sarıp sarmalıyor beni. Kuşların kanat sesleri duyuluyor. Bu soğuk yağmurlu havada ne tuhaf. Yalnızım sandığım evrende bana eşlik eden kulağa melodi gibi gelen kuş sesleri şükrüme şükür oluyorlar bu mevsimde. Özlemim sığmıyor ufacık yorgun göğsüme. Ya yağmur olup yağacağım, ya avaz avaz bağıracağım, sesimi kimse duymayacak.
Kasım patılarına renk olurken bir yanım hep solgun. Yüreğimin rengi oluyor sonbahar. İstemeden bazen özlüyorum Eylül'ü. Bazen Ekim'i, Kasım'ı. Sonbaharın canı cehenneme. Özlemini var ya, özlemin iliklerime kadar işliyor. Bu soğuk havada içime çektiğim sensin aslında. Yaprakların çıkardığı sesle karışıyor yağmurun sesi asıl. Asıl fırtına içimde kopuyor. Sızlıyor burnumun direği. Özlüyorum Eylül, Ekim, Kasım, bahane be adam. Sırılsıklam sevdanın sonbaharı.